Bu sen misin Züleyha?
Bir zamanlar bendim. Ama şimdi bütünüyle sensin. Arada bir Züleyha yok. Onca servetime ne olduğunu sormayacak mısın?
Biliyorum. Hepsi Yusuf'un yolunda harcandı.
O ihtişamlı hayatıma ne oldu diye sormayacak mısın?
İşittim ki hepsini benim yolumda feda etmişsin.
O güzelliğin, o çekiciliğin nasıl kaybolduğunu bana sormayacak mısın?